Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi tam istediğiniz kadar beş bin elmas ve yirmi iki bin bomba bir hileyle karşınızdayım. Bu videomuzda Dream League Soccer yirmi üçte nasıl altın ve elmas hilesi yapılır onu anlatacağım. Bu hileyi bulmam arkadaşlar çok zor oldu ama sonunda çalışan güncel bir sorunsuz, ücretsiz Dream League Soccer yirmi üç yani D L S yirmi üç altın ve elmas hilesi bulabildim. Bu hileyi bulabilmek için birçok hileyi denedim. Hani emin olun arkadaşlar on beş yirmi tane hileyi denemişim. Aralarından sadece bir tanesi çalışıyordu. Diğerleri ya çalışmıyordu ya ücretliydi ya da sizi yanlış yere yönlendiriyordu. Başka sorunları vardı ama sonunda güncel, sorunsuz, ücretsiz, gerçekten çalışan Dream League Soccer yirmi üç altın ve elmas hilesi buldum ve kullanımını öğrenip sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi gelin arkadaşlar lafı daha fazla uzatmadan hemen Dream League Soccer yirmi üç altın hilesi ve elmas hilesi nasıl yapılır onun anlatımına geçelim. İlk olarak videonun altındaki açıklama kısmındaki linkten hilemizin bulunduğu siteye gidelim. Ya da videonun herhangi bir bölümünde de hilenin adresini görebilirsiniz. Ardından böyle bir arayüz karşınıza açılacak. Buraya altın miktarınızı bu şekilde arttırın. Ben hileyi denerken iki bin beş yüz, üç bin denemiştim, dört bin denedim. Hani sizler için arkadaşlar defalarca hileyi denedim, emin olmak istedim çünkü. Ama bu sefer videoya özel maksimum altın almaya çalışacağım. Umarım harf harfine bu kadar miktar, yani kaç, yirmi iki bin gelir. Elması da iki bin denemiştim. beş bin deneyeceğim. Bu da maksimum beş bin. Ardından arkadaşlar benimle beraber başlat butonuna tıklayın. Buraya kullanıcı adınızı ya da oyunu hangi mail hesabından oynuyorsanız o mail adresini buraya yazın. Benim kullanıcı adım bu. Siz takımınızın ismini bile yazabilirsiniz. Ardından arkadaşlar oyunu hangi işletim sisteminden oynuyorsanız onu ye-, seçin. Ben bilgisayar olarak seçeceğim. Oyunu tabii ki Android'den oynuyorum. Bilgisayardan zaten o oynanmıyor. Ama ben oyunu emülatör aracılığıyla açıyorum arkadaşlar. Bu emülatör de işte Android oyunları, telefonda oynanan oyunları bilgisayarda da açmamızı sağlayan bir araç. Ama ben yine bilgisayarı seçeceğim. Çünkü hileyi denerken bilgisayarı seçtim. Hiçbir sorun yaşamamıştım. Siz Android ya da diğer işletim sistemini iOS'u seçebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar unutmadan hemen size hesabımı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece yetmiş beş elmasım ve bin beş yüz yirmi altınım var. Bu da zaten oyuna yeni başlayan herkese verilen elmas ve altın miktarı.
Buna umarım istediğimiz kadar elmas ve altın hesabımı gördünüz. Ardından devam butonuna tıklayın. Hilenin kullanımı çok kolay arkadaşlar. Zaten Türkçe bir arayüzü var. Hiç zorlanmayacağınızdan emin olabilirsiniz. Bu videoyu dikkatlice izleyen herkes artık istediği kadar altın ve elmasa kavuşabilecek. Artık hayalleriniz, artık dilediğiniz gerçekleşecek. Tek yapmanız gereken beni dikkatlice izleyip bütün adımları benimle uygulamak. Sadece arkadaşlar ufak zorlanabileceğiniz bir kısım var. Tam da biz de şu anda oradayız. Telefon doğrulaması yapmanız gerekiyor. Bu telefon doğrulamasını da illa daha önce belki yapmışsınızdır. Yapmayanlar için şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Bu telefon doğrulaması herhangi bir alışveriş sitesinde üye olduğunuzda ya da herhangi bir oyun hesabı açtığınızda ya da herhangi bir sosyal medya hesabı açtığınızda, işte Instagram, YouTube, Twitter gibi. Kendinizi siteye onaylatmanız için telefon numaranızı girersiniz. Telefonunuza dört haneli kod gelir ve kodu da ekrana girdikten sonra kendinizi karşı tarafa onaylatıp telefon doğrulamanızı yapmış olursunuz. Aynı mantık burada da geçerli. Telefon doğrulamasını yapmak zorundayız. Telefon doğrulaması tamamen ücretsizdir. Telefon doğrulamasını yaptıktan sonra elmas ve altınlarımız dilediğimiz kadar direkt hesabımıza geçecek. Sadece bir defa mahsus, bir defa yaptıktan sonra aynı hesaba istediğiniz kadar tekrar elmas ve altın yollayabilirsiniz. Yalnız farklı bir hesaba yollamak istediğinizde tekrar sizden telefon doğrulaması istenir. Buradaki amaç da zaten herkesin bir hesabı altın ve elmas göndermesini sağlamaktı arkadaşlar. Bunu da bu şekilde güvenlikli bir doğrulama sistemiyle çözmüşler. Şimdi doğrula butonuna tıkladım. Hemen telefon doğrulamasını kısaca yapalım ve elmas ve altınlarımızın hesabıma geçtiğini hep beraber görelim. Doğrula butonuna tıkladık hep beraber. Ardından tekrar doğrula butonuna tıklıyoruz. Ve karşımıza böyle bir telefon doğrulaması sayfası geliyor. Burada arkadaşlar şunun açıklamasını yapayım, bir ücretten söz edilir. Hem bu sayfada hem de size gelecek olan S M S'te. Dikkatli dinleyin. Hattınız eğer yurt dışına aitse sizden bu bahsedilen ücret tahsil edilir. Ama korkmayın, hattınız Turkcell, Türk Telekom ya da Vodafone'sa herhangi bir işlem ücreti talep edilse dahi hiçbir işlem ücreti alınmıyor. Şunun da sözünü vereyim arkadaşlar size. Belki benim ilk defa bu videoda dinliyor olabilirsiniz. Güvenmeniz için belki de şunu size söyleyebilirim arkadaşlar. Yemin ederim herhangi bir işlem ücreti alınmıyor. YouTube da zaten kabul etmezdi, silerdi. Hani ben zaten böyle bir sorumluluğun, böyle bir şeyin altına girmezdim, emin olun. Şimdi telefon doğrulamasını ücretsiz bir şekilde yapabilmek için yanımdaki telefonun numarasını yazıyorum. Ardından devam et butonuna tıklıyorum. Ardından arkadaşlar telefonuma kodun gelmesini bekliyorum. Buradaki satın al butonuna aldırış etmeyin çünkü bizim hattımız Turkcell, Türk Telekom ya da Vodafone olduğu müddetçe hiçbir, hiçbir problem, sorun yok. Evet, dört tane doğrulama kodu geldi. Alttaki yeşil satın al yazan butona tıklıyorum.
Ve site beni böyle bir sayfaya yönlendiriyor arkadaşlar. Tebrikler yazıyor. Telefon doğrulaması başarıyla ücretsiz tamamlandı. Hesap adı D L S Joker yirmi üç. Altın tam yazdığımız gibi yirmi iki bin. Elmas beş bin, ücret sıfır. Hat Türk Telekom. Bahsi geçen doksan dokuz T L sadece hat yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınır. Turkcell, Türk Telekom, Vodafone hatlarından hiçbir ücret alınmaz denilmiş. Aynen size söylediğim gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hi-, telefon doğrulaması da bu kadardı. Oyuna dönmeden önce şunu not geçmek istiyorum. Hile ilk defa yaparken tereddüt edebilirsiniz, korkabilirsiniz. Ben bile içerik üreticisi bir YouTuber olarak, hile paylaşımcısı olarak ben bile korkmuştum ücret alınacak diye. Ama emin olun arkadaşlar, ücret alınmıyor. Bunu da size sözünü verdim, sorumluluğunu aldım. Herhangi bir ücret tahsil edilmiyor. Hani böyle bir hile ilk defa gelir. O yüzden gelmişken size kaçırmamanızı söylerim. Hileyi sadece cesur olanlar, risk alanlar yapabilecek. Başkaları yapamayacak. Bu hileyi yapabilmek için cesur olup risk almanız gerekiyor. Sadece bir defaya mahsus telefon doğrulamasını yapıyorsunuz ve bir daha zaten telefon doğrulamasıyla uğraşmıyorsunuz. Şimdi gelin telefon doğrulamasını da yaptık. Oyuna bir dönelim bakalım istediğimiz altın ve elmas hesabımıza artık yüklenmiş mi? Gelin hep beraber görelim. Şimdi oyunu açıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi tam istediğimiz kadar beş bin elmas ve yirmi iki bin altın hesabımıza direkt yüklenmiş. Bu şekilde arkadaşlar, daha fazla söylenecek bir şey yok. Her şey ortada. Bu videoyu artık burada sonlandırıyorum. Telefon doğrulamasını ücretsiz bir şekilde yaptık. Riskimizi aldık ve hiçbir şey kaybetmedik. Denemekten asla zarar gelmez. Bunu unutmayın. Altın ve elmaslarımız gördüğünüz gibi hesabımızda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese bol şans.